Allah rızası için iyi dinleyin. Bizim tavsiye ettiğimiz hocalar ehli sünnet hocalar bunlar. Mahmut Usta Osmanoğlu yani Efendi Hazretleri, Gavs-ı Sani Abdülbaki Kuddüse Sirruhu, Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri, Osman Nuri Topbaş Hoca, Cübbeli Ahmet Hoca, İhsan Şen Ocak Hoca, İsmail Hünerlice Hoca, Mustafa Özşimşekler Hoca, Nihat Hatipoğlu Hoca, Fatih Çıtlak Hoca, Mustafa Sakaryevi Hoca, Kerem Önder Hoca, Ömer Faruk Korkmaz Hoca, Genç Hoca, Abdülmetin Balkanlıoğlu Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Şehit Hızır Ali Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Şehit Bayram Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Fatih Kalender Hoca, Salih Topçu Hoca, Mehmet Talih Hoca, Ali Ulvi Uzunlar Hoca, Ebu Bekir Sifil Hoca, Ali Kara Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Mahmut Eren Hoca, Esat Coşan Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Timurtaş Uçan Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Cevat Akşit Hoca, Resul Bölükbaş Hoca, Nusret Oktar Hoca, Emre Altınkum Hoca, Hüseyin Avni Hoca, Tahir Büyükkörükçü Hoca, Rahmetullahi Aleyh, Muhammed Emin Yıldırım Hoca, Salih Salmanoğlu Hoca. Bir de YouTube'da Darül İslam kanalı var. Kardeşler bize bununla alakalı çok sual soruyorlar. Darül İslam kanalı da ehl-i sünnettir. Darül İslam kanalının yöneticisi kardeş de bizim kardeşlerimizdendir. Bu kanalda dinleyebilirsiniz. Şimdi hemen alta gelen yorumlar. Benim hocam niye yok? O hoca niye yok? Bu hoca niye yok? Onu niye listeden çıkardın? Bunu listeye, bunu niye listeye koydun diye soracaksan kardeşim, bir daha söylüyorum. Benim dinleme dediğim adamı dinlememek zorunda değilsin. Ama ben Allah rızası için uyarıyorum seni. Demek kardeşim bu adamın bir falsosu var. Bu adamın ehli sünnete aykırı işleri var. Biz o yüzden bu listeye koyma lüzumu duymadık. Bir daha söylüyorum. Ehli sünnet hocaları belirleme başkanı falan değilim. Ben Allah için böyle bir şey yapma gereği duydum. Biz Allah için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.